Değerli takipçiler, kombimin önü, yan kapakları el değmeyecek kadar ısınıyor. Bunun en baş olmazsa olmaz en büyük sıkıntısını söylüyorum. Bu kombimiz burada. Bakın bacaya bakın. Baca böyle gelmiş. Burada bir dirsek var. Isınmaya sıkıntı. Buradan böyle geliyor, böyle gidiyor. Şimdi eğer bu baca olmasa içindeki yanan gaz, alev anında şu kadar paydan mı dışarı çıkması daha rahat, yoksa uzundan dolayı mı? Şimdi içeride zaten bir tane dirsek var. Buraya kadar gaz geldi, zaten içinde bir tane fan motoru var küçük. Buradan böyle geldi, buradan böyle geldi. Gazı rahat dışarı atamadığı zaman içerisinde ısınma yapabiliyor. Bir. İkinci ana kısım ise değerli takipçiler, fan motorumuzun kanatları kirlidir. Araba süratiyle değerlendiriyorum. 300'de gitmesi lazım. Spor araba 300'de. Fan motoru kaplumbağa gibi gidiyor. İçerideki yanan gazı rahat emip atamadığı zaman yan taraflar ısınabiliyor. İkincisi. Üçüncüsünü söylüyorum. Alev vurduğu zaman içeride ısınması gereken ana eşanjör var. Ana eşanjörün eğer ara peteklerin araları eğer dolmuşsa ızgara bir düşünün, şey bir düşünün. Resmen tarak. Saç tarağı bir düşünün. Araları dilim dilim. O tarağın araları komple dolduğu zaman tarağın aralarından gaz çıkıyor, alev çıkıyor. O tarak eğer araları dolu olursa ısı yukarı çıkacağına sağa sola öne verebiliyor. Üçüncüsü. Dördüncüsünü söylüyorum. Kombimizin içinde bulunan amyant. Emyant, amyant, anlatabiliyor muyum? İnternete yazın. Isıyı dışarıya vurmaması için çatılarda izolasyon vardır, strafor köpük vardır, izocam vardır. Aynısı da kombinin yanma alev odasının içinde amyantlar vardır. Bu amyantlar olmadığı zaman, kırılıp çatladığı zaman da ısınabiliyor. Bilginiz olsun. Takibiniz için teşekkür ediyoruz. Herkes izlediği ili buradan yazarsa sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın.